Merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Lan orada Alkmaar Stadyumu ya. Oğlum Galata'ya kumpas mı var lan burada? Bak sadece ligde biz rakibiz yani. Sınır dışında biz kardeşiz. Ayıktırayım yani Alkmaar kardeş. Üstümüze oynayan altımızda kalır. Sikerler yani. Ayık ol. Immobile gördü. Bu kim? Bahtiyar ver topu geri. Immobile direkt şut. Olmadı be. Kaleyi delecektik. Muslera'yı ağlatacaktık. Immobile. Bu şutlarla değil Muslera'yı ağlatmak. Muslera orada iki yumurta kırar. Sucuklu yumurta yapar kendine amına koyayım. Yani seninle işimiz zor Immobile. Hadi bakalım Bahtiyar at topu koçum. Bahtiyar ver Bahtiyar. Bahtiyar senin beynine. Paulista sen burada ne arıyorsun manyak herif. Immobile. Quaresma tarzı attı lan Immobile. Güzel attı. Lan Icardi. Oğlum Van'dan hasretine dayanamayıp defansa gelmiş adam. Yazık lan. Aa, Immobile'yi siktiler. Oğlum. Fol yapmayın lan yarraklar. Ya bunları Abdülkerim gelmiş lan. Abdülkerim o 42 numara. Evet Abdülkerim. Oğlum Abdülkerim ne arıyor lan forvette? Neyse. Şş, Svensson. Svensson at diyelim. Aferin. Immobile. Immobile. Kanatta Silva koşuyordu, atamadık. Şimdi gördük. Semih. Semih. Ortalara bir yere gitmedi Semih. Senin yamuk ayağına sokam ya. Alvaro Morata alırsınız bundan haydi. Alamadılar. Lemina. Lemina direkt oynadı. Aha pamuk kafa Osimhen. Alın lan bundan topu. Oğlum bu tehlikeli adam bak. Bundan korkuyoruz biz. Direkt uçur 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 uçur. Tamam. Şimdi Immobile. Immobile Demirbay karşısında Immobile kaldırdı da alamadık o topu bir türlü. Abi ver o topu buraya. Ver tamam. Şimdi Kello arkamdan gel Joe Mario. Şimdi gördüm Bahtiyar'ı. Bahtiyar. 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 Joe Mario'yu gör. Oğlum ne gerizekalı adamsın Bahtiyar ya. Hata bitirdi salak herif ya. Rafa. Rafa ver oğlum. Rafa. Aferin Rafa. Immobile vurdu. Hayır. Semih vur direkt. Semih orta. Rafa gol. Ulan Semih ne zeki adamsın ama gol senin de olabilirdi yani. Semih oyunda bencil değil, pas falan atmayı biliyor. Gerçek hayatta kafasını önünden kaldırmıyor yarrak. Hadi bakalım. Immobile, Immobile aldı topu. Immobile, Immobile, Immobile. Rafa Kello tut. Ah, Rafa diyorum. Mario, Mario ne yaptın lan oğlum sen? Mario da bir IQ işi çevirdi de bu aralar sen çok Reels izliyorsun. Azalt koçum ya. Bu kim? Ver Yeler topu ver amına. Oo, muz atıyor bize Yeler. Lan Galata geliyor. Tamam aldınız aferin. Bahtiyar ulan her yerde sensin lan. Evet Bahtiyar Zaytino Azerbaycanlıymış adı Bahtiyar. Oğlum lan 83 numara kim? Vur. Uy adam ama normal köşeye vurdu. Be. Osimhen defansa gelmiş lan bu ne? Lan var ya bir orta aç. Bir vuruş yine Muslera. Lan bu Muslera ne oldu amına ya?
Yine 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 aynı yere, aynı yere, aynı yere, haydi. Hadi be, benden önce davrandı. Benden önce davrandı Galatasaray defansı. Şimdi Galatasaray geliyor. Galatasaray geliyor. Gelemiyor. Yarıda kaldı, evet. Evet sayın seyirciler. Galatasaray yarıda kaldı. Bahtiyar verdi Immobile. Kanatta gördü Semih'i. Semih orta aç, sikerim belanı. Semih orta. Immobile. Gol. Bugün Semih'e 2 asist yazıyoruz kardeşim Semih'in yani cidden. Ama bu pası hazırlayan da benim zaten bu hata. Bak Semih'e bak be. Bir orta ve gol. Semih'e 2 asist en güzelinden. Immobile. Gardırop da olabilir. Lavabo da olabilir. Her şey de olabilir amına koyayım. Bu adam bir dehşet. Vahşet. HD porno izle. Şimdi Immobile. Oğlum ne yaptın lan? Lemina attı pası ya. Immobile sen de iki övmeye gelmiyorsun. Hemen götün kalkıyor amına koyayım. Immobile 44'te attı. Rafa Silva ile 28'de attık. Evet. Hadi hadi hadi. Başlatın amına ya. Davinson. Davinson'dan alırsınız. Lan Semih bastırsana oğlum. Osimhen. Ha, ne yaptınız amına koyayım? Lemina da şimdi top. Lemina ne yapacaksın oğlum, ne yapacaksın? Ha, Morata orada bak bomboş. Ama atamıyor işte. Herkes Immobile mi amına koyayım atsın golü? Immobile, Immobile, Immobile artık yürü amına koyayım. Aa, Immobile'yi üçgene koydular. Orada da ben baskı yapmam boşuna. Niye Immobile'yi yorayım yani? Abi tutun. Şşş, Lemina geliyor. Lemina lan, bu Lemina var ya derbide neler yapmıştı lan. Evet, bu derbi ligin gidişatını, ligin kaderini tamamen belirliyor. Galatasaray bu derbiyi kazanırsa büyük ihtimalle şampiyon. Bakalım ne olacak? Gerçek hayatta ne olacak? Simülasyonda şu anda 2-0 dakika 57. Gerçek hayatta ne olur? Skor tahminlerinizi alalım bakalım. Kaç kaç biter sizce? Benim tahminim yine Galata alacak büyük ihtimalle de yine de belli olmaz. Ummadık taş baş yarar. Immobile geriye at. Şimdi gör. Göremedi amına koyayım. Oğlum Lemina sen bugün çok iş yaptın. Dur lan. Morata'dan alırsınız topu. Morata benim yeğenim lan. Benim elimde büyüdü amına koyayım. Immobile kanatta gördü Kello'yu. Kello koş Mario. Oğlum saz çalmaktan başka bir sikime yaramıyor ki bu. Ay ay Mario. Verin topu artık. Verin. Mario tam böyle sokakta saz çalıp şarkı söyleyecek tip kardeşim. Futbolda ne işin var senin anasını satayım ya. Tamam pas ver, pas ver, pas ver, pas ver. Rafa aferin Rafa. Rafa yavaş yavaş öğreniyorsun bu topu. Rafa. Oy pas attım Bahtiyar'a. Bahtiyar koşsana. La yarrak. Oğlum Icardi Bahtiyar'ı geçti ya. Icardi geldi Bahtiyar'dan topu aldı. Bahtiyar sik sik izledi sadece orada ya. Oğlum ilk defa gözümden düştüm Bahtiyar. Hiç oynayamadın sen burada. Abdülkerim ver topu. Oğlum Abdülkerim bak.
Tamam, Immobile köşeden. Oha, Muslera'yı açıkta gördüm. Atarım sandım da atamadım. Tüh be. Bir korner vuruşu. Hadi. Vur. Abi bu ne lan? Galata defansı efsane. Top geçirmiyor adamlar. 83 numara bana ver topu. Oğlum Allah'tan bana ver dedik ya. Bana ver. Bana ver. Bana ver. Ya gerizekalı adam ya. Tamam ver bana. Aferin. Şimdi Immobile gördü Semih. Semih koçum kanada oyna aferin. Immobile yine attı bir topuk pası. Yine Immobile'de top. Immobile ortaya gelmiyor. Torreira araya girdi. Torreira araya girdi. <clears throat> Bir orta açarsınız. Biz de vururuz, gol atarız. 3-0 yapalım mı bu maçı? Haydi bakalım. Mario Immobile. Lan ayağını sikim. O nasıl bir top? Kale içinde ya topu vursana ya. Şu ayarlayacağınız futbolcuları sikim. Orada dönüp vurmak nedir ya? Topu vursa gol be. Oğlum orada da kaçırma imkanı %1 gibi bir şey anasını satayım. Zaten kalenin içinde nasıl dışarıya attı Immobile, zoru başardın ya. Hadi bakalım offside, evet. Oğlum offside'tasınız yani. Direkt buraya uçur. Direkt buraya uçur topu. Allah'tan forvete uçur dedik. Yarrak tam da buraya attı ya. Rafa al topu. Aferin Rafa. Rafa beni gör. Ben şimdi göreceğim Bahtiyar'ı. Bahtiyar koş. Bu sefer koşmazsan belanı sikerim. Çok ciddiyim. Bahtiyar. Bahtiyar ortaya. Semih. Semih ayağına sokan be senin Semih. Semih ulan ne mal adamsın ya. Oğlum insan ile arkada durur mu lan? Adam orta açacak sana Bahtiyar. Kaç yaşında adam ya. Koştu o kadar depara geldi ya. Bu arada Bahtiyar genç oyuncu. <laughs> Evet, bu maçın oyuncusu da Immobile'ymiş. Bu videonun da sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.